Berkan da yerini aldı. Beyaz bayrak havada, start verildi ve açık 3 değerli yarışseverler, İzmit koşusu başladı. İlk metrelerle birlikte dışarıdan Santino kendini gösterdi, liderliği aldı. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. Bariyer dibini tutan 2 numaralı FRENKLİ Rüzgarı ve dışındaki 5 numaralı Turap 2 ve 3 olarak takibe başladılar. 1500 geçirirken ondan 2 boy kadar gerisinde 4.lüğe sokuldu Pepe. Onun da 2 boy kadar gerisinde grubun son sırasında Can Berkan şeklinde 1400 geçirmek üzere. Bariyere yakın 4 numaralı Santino kaçmayı sürdürüyor. Fark 1,5 boy kadar. Dışarıdaki Turap yaptı ataklarla ikinciliğe yerleşti. Bariyer dibinde üçüncülükte kaldı FRENKLİ Rüzgarı. 1,5 boy kadar geride dördüncülükte 3 numaralı Pepe. 12,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında Can Berkan şeklinde 1200'ü de 4 numaralı Santino'nun liderliği geçtik. Fark 2 boy kadar İzmit koşusunda ikincilikte buralarda 5 numaralı Turap var. İç kulvardan FRENKLİ Rüzgarı tekrar tazeledi geldi. İkincilikteki rakibi olan fark eritti. Bu ikinin 2 boy kadar gerisinde yerini kaybetmedi 3 numaralı Pepe. Onun da 3 boy kadar gerisinde grubun son sırasında Can Berkan şeklinde 800 geçirmek üzere. Santino kaçmayı sürdürüyor. Takipteki isimler değişmedi. Dışarıda Turap, içeride FRENKLİ Rüzgarı. Ondan 2,5 boy kadar gerisinde dördüncülükte 3 numaralı Pepe. 4,5-5 boy kadar geride Can Berkan sırasıyla son viraja doğru yaklaşıyoruz. 4 numaralı Santino liderliğini koruyor. Turap ikincilikte. Bariyer dibinde üçüncülükte FRENKLİ Rüzgarı var. 3 boy kadar geride 600 geçirirken Pepe dördüncülükte, 4 boy kadar geride grubun son sırasında Can Berkan şeklinde İzmit koşusunda son düzlüğe bariyer dibini tutan 4 numaralı Santino'nun 2 boyluk liderliğe çıkıyoruz. Bariyerde yine 2 numaralı FRENKLİ Rüzgarı ikincilikte, hemen dışında Turap ikilisi 400 sonrasında Santino'yu yakalamaya çalışıyor. Bariyer dibindeki Santino direnmeye çalışıyor. Zira dışından FRENKLİ Rüzgarı geldi. Rakibini yakaladı. Bu iki safkan arasındaki liderlik mücadelesine dışarıdan 5 numaralı Turap da katılmaya çalışıyor ancak 200'den sonra pistin ortasından etkili yürüyen 2 numaralı FRENKLİ Rüzgarı geldi, rakibini yakaladı. Ondan liderliği aldı. Fark 2 boya kadar çıkartıyor. Son yüzde avantajını koruyan FRENKLİ Rüzgarı İzmit koşusunu Selim Kaya ile kazanıyor. Santino ikinci oldu. Turap üçüncü olurken Pepe koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Dördüncü koşu İzmit koşusunu 2 numaralı FRENKLİ Rüzgarı Selim Kaya ile kazandı.